Come on.
I'm going to police.
No, no police, no police, please.
No.
Hayda.
Ne oldu?
Just a minute.
I want my money.
Bilmem, anlayacağız şimdi.
Or I will go to the police.
Hayrola Payidar?
Rahatsız ettim Burhan Bey. Bu iki turist bizim dükkanda kazıklandığını söylüyor.
Ne?
It's very expensive.
Bu monta 400 dolar ödemişler. Aynısını başka bir dükkanda 200 dolara bulmuşlar.
It's not good. It is a shame.
Peki senin haberin var mı? Bir yanlışlık olmasın.
Ben dükkanda değildim. Alışveriş sırasında kayıt yapmışlar.
Show them.
Burhan Bey, take please.
Good shopping lady, good shopping.
1, 2, 3, 4.
One, two, three, four.
Okay.
Okay.
Huh? Okay.
Senin Gani mi yapmış?
Payidar, sen dükkana geç. Ver 200 dolarlarını. İstiyorlarsa malı geri versinler. Gerekirse hediye de ver. Memnun et, öyle gönder.
Okay.
Bağış üstüne.
Bir yanlışlık olmuş de. Çırak fiyatları bilmiyormuş de. We are very sorry.
Thank you.
Okay madam, good price. We will go to the shopping.
Thank you.
Okay.
Nereye Burhan Bey?
Görülecek bir hesabım var benim Hüdayi. Sana afiyet olsun.
Sağ ol.